Evet, muazzam bir tasavvuf müziği konserimiz başlamak üzere. Sizi alana davet ediyoruz. Kıymetli Erbaalılar, ERBAA Belediyesi tarafından on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif nedeniyle düzenlemiş olduğumuz bir programda daha birlikteyiz. Evet, Ramazan-ı Şerif'te hem ruhumuz hem bedenimiz hem de organlarımız dinlenir ve yenilenirken bu akşamki tasavvuf müziği konserimizde kulaklarımızın ve varsa kalbimizin pasını da şöyle bir silmiş olacağız inşallah. Bu akşam Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Devlet Konservatuvarı bizlerle birlikte olacak ve muhteşem bir tasavvuf müziği konseri icra edilecek. Efendim, ben kendilerini tanıtayım uygun görürseniz. Kemanda doktor öğretim üyesi Ahmet Hakan Baş. Kanunda öğretim görevlisi Funda Keklik Kal. Ud'da öğretim görevlisi Aziz Destegül. Ney'de araştırma görevlisi Bora Kanar. Solist Hasan Zahit Yurdagül ve ritimde Abdülkadir Uğraşan. Evet, bu akşam tasavvuf müziğinin birbirinden güzel eserlerinin yer aldığı mu- muhteşem bir akşam bizleri bekliyor. Kıymetli Erbaalılar, huzurlarınızda Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Devlet Konservatuvarı.
Bahis oldum çok surure, bahis oldum çok surure. Gark eyledim bizi nure, gark eyledim bizi nure, şehri Ramazan merhaba, şehri Ramazan merhaba. Aşıkların meskûr ile, aşıkların meskûr ile, canı dilim mamur eder. Canı dilim mamur Eder. Bu nuri pür nur ile, bu nuri pür nur eder. Şehri Ramazan merhaba. Şehri Ramazan merhaba.